Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni bir ses öğreneceğiz. Üçüncü sesimiz A sesi. Evet, A. A sesi. Hadi tekrar edelim. A, A, A. Evet, çok güzel. Şimdi de A sesiyle başlayan kelimeler bulalım. Resimde de görüyorsunuz aslında. Ağaç, çok güzel. Ağaç, ağaç. Hem A sesiyle başlıyor hem de ortasında A sesi var. Başka neler olabilir? Şöyle bir bakalım yine. Arı. Evet, arı. Bakın A. A sesiyle başlıyor. Başka ne olabilir? Ayı. Evet, o da A sesiyle başlıyor. Bakalım başka hangi resimlerimiz varmış? Evet. Ayva. Ayva. Hem A sesiyle başlıyor hem de A sesiyle bitiyor. Bunun gibi bir de ayna var. Ayna, ayna, ayna. A. Yani hem A sesiyle başlıyor hem de A sesiyle bitiyor. Evet, bakın elma yazmıştık, hatırlıyor musunuz? Elmanın E'sini öğrenmiştik. Elma. A, sonunda A sesi var. Çok güzel. Evet, bu resmi de hatırlamışsınızdır. Kale. K, L, K, L. Bakın kale derken de ortada A sesini söylüyoruz. K, L. Evet, ortada A sesi var. Ve evet, bir kız ismi demiştik. Ela. A ile bitiyor bakın. Ela. Ela. A sesiyle bitiyor bu kızın ismi. Ve çiçeğimiz lale. Lale. Bakın yine ortada A sesi var. Evet çocuklar, yine siz de çevrenizden A sesinin olduğu, başta, ortada ve sonda olduğu kelimeleri tekrar bulup evde ailenizle birlikte tekrar edebilirsiniz. Şimdi biz sizinle A sesini yazmaya başlayalım. İlk önce büyük A'dan başlıyoruz. Hadi yine parmağımızı uzatıp tekrar edelim. İlk önce yukarıdan sol çapraza doğru bir çizgi. Sonra tekrar yukarı geliyoruz. Sağ çapraza doğru bir çizgi. Ve ortadan düz bir çizgi. Tekrar yapalım. Yukarıdan sol çapraza bir çizgi. Yukarıdan sağ çapraza bir çizgi. Ve ortadan düz bir çizgi. İki çubuğu birleştirdik. Evet, yapmaya siz de devam edin. Size öğrettiğim bütün harfleri, bütün sesleri evde oyun hamurlarınızla da yapabilirsiniz. Öğrendiğiniz her şeyin şeklini çıkarabilirsiniz. Şimdi defterimize büyük A yazalım. Hadi herkes kalemini alsın.
Evet, yine yukarıdaki pembeden başlıyoruz. Üçüncü çizgiye geliyoruz. Bakın yine aşağıya inmek yok. Üçüncü çizgide durduk. Yine yukarıdan başlıyoruz. Bu defa da bu tarafa doğru ve ortadan düz bir çizgiyle birleştirdik. Evet, tekrar yazalım. A. Yazarken de tekrar edelim. A. Evet, A. A. Yine boşluk bıraktık. A. Bakın pembeden sola bir çapraz çizgi. Pembeden sağa bir çapraz çizgi. Ortadakileri birleştiriyorum. Evet, yine siz de bunu tekrar edin. İki satır büyük A sesini yazın çocuklar. Yazarken de A demeyi unutmayın. Şimdi gelelim küçük A sesine. Evet, küçük A'yı yapıyorken nasıl yapacağız? İlk önce şuraya herkes parmağını koysun. Buradan bir yuvarlak yapıyoruz. Yuvarlağımızı birleştiriyoruz. Sonra da bittiği yerden yukarıdan bir çizgi. Tekrar yapalım. Bakın buradan sağ taraftan, her zaman sağdan başlıyoruz. Bir yuvarlak yaptık. Sonra da sağ tarafa yine kısa bir çizgi koyduk. Evet, hadi bunu defterimizde gösterelim. Evet, yine E sesini yaptığımız gibi bunu da ortadan ortaya yapıyoruz çocuklar. Evet, ne yaptım? Bakın sağ taraftan başladım, yuvarlağımı yaptım. Birleştirdim. Sonra da buraya bir çizgi koydum. Tekrar bakın yuvarlağımı yaptım ve çizgi. Çizgilerimiz maviden aşağıya ya da yukarıya gitmeyecek. Hepsi mavi kutuların içinde olacak. Mavi çizgilerin içinde. Yani bu ortadaki kutumuza yapacağız. Evet. Tekrar yapıyoruz. Bakın çocuklar, yuvarlağı yaptık, birleştirdik ve düz çizgi. Çizgimiz aşağıya taşmıyor, yukarıya da çıkmıyor. Evet, iki çizginin arasında yapıyoruz hepsini. Tekrar yapalım. Yuvarlağı yaptık, çizgiyi koyduk. Yuvarlağı yaptık, çizgisini koyduk. Şimdi de sizinle bir sıra büyük A, bir sıra küçük A şeklinde yapalım. Büyük A, küçük A. Bir parmak boşluk. Büyük A, küçük A. Yine boşluk. Büyük A, küçük A. Evet, devam. Büyük A, Küçük A. Evet çocuklar. Bu şekilde büyük A, küçük A yapmaya devam edin. Hepsini iki sıra yapın. Yaptıktan sonra da tekrar tekrar okuyun. Bir sonraki videomuzda ise E, U ve A seslerini birleştirip heceler ve kelimeler, hatta cümleler oluşturacağız. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.